<laughs> Jungkook'un böyle hani çoğu böyle gruba gidip de direkt main dancer olma olayı çok yüksek. Yani bana soracak olursanız. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün 3 tane fancam izleyeceğiz. Fancam normalde hiç biz kanalımızı izlememiştik. Bugün bir ilk olacak. Bakalım nasıl olacak, hep beraber görelim. Direkt grupları ve grupları değil hatta direkt bireyleri sayalım kimler varmış diye. Hyunjin'den Backdoor, Hyunjin'den Backdoor ne ya? Stray Kids'ten <laughs> Hyunjin var. Backdoor şarkısını izleyeceğiz. Bakalım oradaki fancam'ini göreceğiz. İkincisi BTS'ten Jungkook'un Fake Love'ını. Üçüncüsü Kai'den ne? <laughs> Bayağı bayağı gruplarla sollar birbirine girdi. Üçüncüsü de EXO'dan Kai'yi The Ave şarkısını direkt fancam'ini izleyeceğiz. Bakalım nasıl olacak, hep beraber izleyelim, görelim. Let's go. Özlendim papatyam. Kendisi biliyorsunuz 3 ayı falan geçti, hatta bayağı bir uzun süre oldu. Şeylerde falan gözükmüyor ve son ay sonu galiba, gelecek ay sonu mu bu ay sonu mu bilmiyorum tam olarak. Bir teklif falan yayınlayacaklarmış. Orada da çıkacağı falan garanti değilmiş. Üzücü. Üzücü, bayağı üzücü yani. Bir site olarak bayağı üzücü bir durum. Neyse geçelim abi. Biraz yad edelim. Ben bunu izlememiştim. Birçok videosunu izlemiştim de bu fancam'ini izlememiştim. Göster. Oğlum uzun saç var ya. Bu uzun saç akımını erkeklerde tamamıyla bence yani Backdoor'da yani direkt HYUNJIN direkt şey yaptı. HYUNJIN direkt böyle ön tarafa falan direkt yani insanların böyle herkesin kullanmasına falan başlaması sebeplerden bir tanesi bence HYUNJIN olabilir. Öncülük olabilir yani. You wanna come in? Oğlum burasını ben ilk başta görmüştüm de nasıl atıyorlar falan olmuştum yani. Yani oha dil peki. Özlemdin lan. Arada böyle kendi dans pratiklerine falan izliyorum böyle. Kendi odasında falan dans pratik yapıyor ya. V Live'de falan canlı yapıyordu sanırım. Oradaki videonu falan izliyordum geçen gün. Bayağı bir özlem giderdik ya, yemin ediyorum. Sıkmıyor reis. Ne yapıyorsun lan? Koyejo Bunch. Koyejo sevmi demek arkadaşlar, unutmayın. Korece derslerinde bugün. <laughs> Oğlum çok cool değil mi? Hayatına böyle girsem ne yapabilirsin ha? Karıcayla. Oğlum çok rahat ve cool takılmıyor mu? Bayağı iyi gösteriyor bu durumu yani. Backdoor.
Oğlum dansı da bayağı, kendisi main dansı biliyorsunuz arkadaşlar. Rapçi olmanın yanı sıra. Gerçi bunların artık bütün herkesin artık böyle komple yani 8 vokal, 8 main vokal, direkt 8 vokal, 8 rapper, 8 dancer da geçiyor. Aslında böyle tamamıyla şundayı şundayı demek gerekmiyor çünkü hepsinde, herkese, hepsinde bayağı bir şey böyle. Herkes serte geçiyor. Bu çok büyük bir oyunculuk bu arada. Çok basit bir şey değil yani. O kadar random falan da bir anda böyle serte falan geçiyor. Hani şey böyle hissettiriyor yani. Dans demek sadece böyle hareketlerle falan oluşmuyor. Yüz ifadeleri falan çok önemli. Yüz tepkileri. Bakışı var ya, kaş falan kaldırıyor. Ben yapmayayım da <laughs> kendisi bayağı yapıyor ya. Peki. Özletti kendine ya. Yine bir site olmama rağmen Stray Kids'e çok bağ bağladığım için böyle insan direkt duygusal olarak şey biliyor ya. Aa, Bangchan deyince geldim, dur. The Leader. Göster bakayım. Peki. Vallahi coming kanka. Girdim şu an, içerideyiz. Takılıyoruz yani çocuklarla. Evet. Jungkook Fake Love. Yapıştır. Eskiler Fake Love. Ben çok mesela şarkılarını falan direkt özellikle izlemişimdir veya dinlemişimdir performanslarını. Ama böyle direkt fancam'lere bizzat özellikle falan çok bakmıştım yoktur. O yüzden abi şu an tekrar izliyoruz.
Benim mesela bak demiştim, önceki videolarımı izleyenler varsa Fake Love'daki saç stili en sevdiğim saç stilidir bu arada. Üstüne yoktur yani. Ama Butter'daki uzun saç hali bayağı iyiydi. Mor saçlı ama toplayınca falan çok güzel duruyordu. Ekstra bir. Burada erkeklere ben şunu çok yakıştırıyorum. Ya boynuna falan şey takıyorlar ya mesela. Ne diyorlar bilmiyorum bana, kolye gibi hani şu şekilde yapıştırıyorlar ya. Tam olarak ismini bilmiyorum. Kızlar daha iyi bilir. O şekilde falan oraya çok yakıştırıyorum bu arada. Çok yakışıyor yani. Çok zariflik katıyor yani. <laughs> Burası çok iyiydi. Bu arada Jungkook'un böyle hani çoğu böyle gruba gidip de direkt main dancer olma olayı çok yüksek. Yani bana soracak olursanız. Adam canavar gibi dans ediyor yani. Zaten genelde ARMY'lere veya dışarıdan gören insanlar 3 tane çok iyi dansçı falan var derler özellikle. Ama yani Jimin'le mesela J-Hope'un direkt rolü ana dansçı diye biliyorum. Ekstra mesela Jungkook'a falan da söylerler. Direkt hani pozisyon o şekilde olmadığı takdirde bile yani. Neyse bir de fiziği çok iyi ya. Boyu falan uzun değil. Çok uzun değil. Normal ama bacak boyu çok uzun olduğu için bayağı güzel duruyor yani. Arkasından sarma olan şey de çok güzel durmuş. Kıyafeti özellikle. Buradaki Jimin'in kıyafeti de çok iyiydi ya. 100 milyondan fazla izlenmişti fancam'i. Neyse gözüküyor ama. Millet isim açmasın <laughs> var ya. Fanlar da az değil ha. Uf, çok iyi. Pat bir an düşer ya. O sahne özellikle çok iyi. <laughs> Görmedik say kanka. Bir daha açsana. Ama burası da çok iyiydi. Direkt senkronize olarak herkes birbirine bir şey yapıyor, bir şey gösteriyor ya. O sahne bayağı özellikle iyiydi. Orada hata yapma olayları bu arada olasılıkları falan çok yüksek. Nasıl yapmıyorlar ben de şaşıyorum bu arada. Yes.
Geldi. Göster. <laughs> Ne nasıl çıldırıyor ya. Bizlere var ne acı vardır ha. Tekrar göster. Normalde ikinci partını gösteriyor sadece. Burada her partını göstermiş maşallah. Koca yürekli Jungkook'umuz. Baksana oğlum. Şimdi fancam'dan ayrı bir izleyince harbiden bayağı zor gibi geliyor yani tekrardan. Aa, oradan gül falan, gül parçaları falan mı? Ne oluyor dökülüyor? Bayağı iyi durmuş o da bu arada. Baksana. Oyunculuk yazı yani beni şey yaptırdı yani. Soluğumu kesti böyle. Ne tepki vereceğimi bilemedim. Bayağı profesyoneller ya. Ellerim bomboş. <laughs> Manyede selam olsun. Sıradaki EXO The Eighth Kai. Göster bakayım. Kai de bayağı canavar gibi dans ediyor arkadaşlar. Bakalım ne göreceğiz. Allah. 70 olsun olacak mıyız acaba? Peki. Dil gördüm. Çok terlemişler lan. Peki. Peki abi. Çok cool adam değil mi ya? Bence Kai'nin bu arada yakışıklılığından, bak yakışıklılığından ziyade karizmatik olması benim için böyle daha üst seviyede. Hani adam çok yakışıklı ama karizmatik görüş seviyesi çok farklı bir boyutta. Ter var.
Oğlum birisi çok terli. Diyor mesaj terli falan dedi. Niye böyle? Çok mu fazla mı, ne yaptılar böyle hani direkt performans çıkmadan önce kendileri mi çok ıslattılar? Gerçi konserde görüyorum ben şu an fark ettiğim. Hani bir fazla dinlenmelik bir durumları falan yok ama bazıları hiç terlememiş gibi yani. Şimdi bana böyle geliyor. Gerçi terlemiş lan, şimdi gördüm diyor yakından şey yapınca. Arkasında görünce. Peki. Reis. Oğlum normal durup bir anda gülüyor, sonra tekrar bir sert moda falan giriyor. Reis 5 saniyede 10 tane farklı an yaşatıyor bize burada. <laughs> Pantolonu falan topluyor oğlum. Çok profesyonel bu arada. Adam hiç hissettirmedi bile. Oha. Şu. Bu ne çeviklik lan, bir anda ortaya falan zıpladı falan. <laughs> Okey abi. Kayın bu arada bu saçlı çok iyiydi. <laughs> Şu an ah, son yok oldu. <laughs> Neyse. Videonun sonuna gelelim arkadaşlar. <laughs> Video beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.